Evet arkadaşlar, bu hafta body etiketinden arkadaşlar bahsedelim. Şimdi body etiketi neydi? Sayfa içeriği ve biçimi ile ilgili arkadaşlar ayarların yapıldığı alanı sınırlayan bir yapımızdı. Burada body etiketini örnek olarak sevgili arkadaşlar, burada bir tane örneğimiz mevcuttur. Şurada gördüğünüz gibi body etiketi arasında ne yapıyoruz? Yazdığımız bütün etiketler, metinler, bütün araçlar arkadaşlar nerede gözüküyordu? Body etiketi arasında gözükür. Yani tarayıcımızın içerik kısmı daha çok body etiketi arasında gözükür. Şimdi body etiketinin aldığı özellikler var. Nasıl ki head etiketi arkadaşlar işte title, style, base etiketi, meta etiketini alıyorsa body etiketlerimizde aldığı birkaç tane özellik var. Yani bu özellikler biz body etiketi içerisinde tanımladığımızda bu özellikler sevgili arkadaşlar e, nerede e, neyi biçimlendiriyor? E, bizim e, tasarladığımız web projesinin içerik kısmının tamamını etkiliyor. Şimdi bunları sırasıyla bakalım arkadaşlar. Uygulamasına biraz sonra yer vereceğiz. Örneğin body etiketinin aldığı ilk özellik sevgili arkadaşlar al e, link etiketidir. Link etiketinden başlayalım sırasıyla. Şimdi link etiketi belgede bulunan tüm bağların renklerini belirlemek için kullanılır. Yani biz e, bağlar dediğimiz kısım e, web sitemizde kullandığımız bütün linklerin arkadaşlar veya web adreslerine giden bütün bağlantıların e, renklerini biz burada belirleriz. E, dolayısıyla burada e, link etiketine işte biz e, hexadesimal veya e, İngilizce e, ifadesiyle veya R G B kodlarıyla bir değer atadığımızda ne olacak? İnternet e, web projemizde kullandığımız e, bütün e, linklerin veya bağlantıların rengini burada belirleriz. Normal olarak siz body etiketinde link etiketini belirlemezseniz arkadaşlar ne olur? Varsayılan olarak bütün linkler mavi renk olarak gözüküyor. Buradan çıkayım arkadaşlar. Hemen link etiketine örnek olarak e, burada web projemi açayım Visual Studio'da. Burada herkes sevgili arkadaşlar bir tane e, H T M L sayfası ekleyelim. Projemizin üzerinde sağ tuş ekle bölümünden e, bir tane H T M L sayfası ekleyelim. Ben de H T M L, e, H T M L page dört gösteriyor. Buradan e, H T M L sayfamızda şimdi bir tane E, body etiketimizin aldığı etiketi yazalım. Şuradan sevgili arkadaşlar link deyip eşittir dediğimizde işte örneğin e, sizin e, kullanmış olduğunuz bağlantılar, hatta ilk başta şöyle yapalım arkadaşlar. Bu link etiketini belirlemeden önce bir tane bağlantı yapalım. E, bağlantıyı A etiketini daha görmedik ama ben örnek olması açısından a href diyeyim arkadaşlar. Bir tane bağlantı yazayım. Şimdi bağlantı yazarken örneğin e, siz projenizde bir belgeye bağlantı yapabilirsiniz. Siz e, bilgisayarınızda ya da sunucuda var olan bir dosya yapabilirsiniz. Veya arkadaşlar bir tane internet sitesi kaynağına ne yapabilirsiniz? Bağlantı yapabilirsiniz. Ben şu anda sevgili arkadaşlar bir tane internet sayfasına bağlantı yapacağım. İnternet sayfasına bağlantıyı gidip sayfanın üzerinde e, direkt o bağlantıyı adres çubuğundan kopyalamanız yeterlidir. Tüm bağlantıyı alırsınız. Manuel olarak elle de yazmak isterseniz H T T P arkadaşlar iki nokta slash slash yani adresin tamamını yazmanız lazım. W W W örneğin arkadaşlar ben nereye gitmek istiyorum? Facebook nokta com sayfasına gitmek istiyorum. Bunu yazdım arkadaşlar. İşte şuradan Facebook e, sayfasına gitmek için tıklayınız dediğimizde burada sevgili arkadaşlar varsayılan olarak benim e, şimdi sayfayı çalış, kontrol S yapıp kapatıp sayfayı çalıştırdığımda muhtemelen arkadaşlar varsayılan değer olarak mavi olarak gözükecektir. Şimdi tıklıyorum sevgili arkadaşlar. Bakın varsayılan olarak nasıl gözüktü bağlantı linki? Mavi olarak. Yani siz herhangi bir ayar vermediğiniz müddetçe bizim e, varsayılan olarak arkadaşlar bağlantı linklerimiz, bağlantılarımız mavi renk olarak gösterilir. Tıkladığımızda şu anda bizim internet bağlantımız yok arkadaşlar. Olsa zaten sayfa nereye yönlendirilecek? Facebook sayfasına gidecektir. w w w nokta facebook nokta com sayfasına gidecektir arkadaşlar. Burayı kapatıyorum. Geliyorum şu anda arkadaşlar body etiketinin ilk aldığı etiket link etiketi. Link deyip eşittir. Siz buraya bir değer atadığınızda örneğin ben İngilizce isimlerle red ifadesini atadım. Şu anda ben tarayıcımı çalıştırdığımda bir veya birden fazla bağlantı linklerim hepsi arkadaşlar kırmızı renk olarak gözükecektir. Kontrol S yapıp sayfayı tekrar çalıştırayım.
Bakın bağlantı linkimin ne oldu arkadaşlar? Kırmızı renk oldu. Veya arkadaşlar burada R G B kodlarını şu şekilde kullanabilirsiniz. Şu şekilde ne yapıyorduk? İşte diyelim yüz yirmi üç virgül yüz yirmi üç virgül on iki arkadaşlar. Şu şekilde R G B kodlamasıyla yapabilirsiniz. Veya arkadaşlar renklendirmeyi hexadesimal ki en çok kullandığımız özelliklerden bir tanesi kare arkadaşlar R G B kodlarının yani red, green, blue'nun ikişer ikişer e, arkadaşlar basamak değerlerini yazalım. Örneğin ben yirmi bir altmış üç sıfır bir yazdım arkadaşlar. E, nasıl bir renk çıkacağını bilmiyorum. Sınırsız, sınırsız renk seçeneğimiz sevgili arkadaşlar burada mevcuttur. Kontrol S yapıp sayfamı çalıştırdığımda sevgili arkadaşlar bakın şu şekilde yeşile benzer bir renk ortaya çıktı. Bu rengi değiştirelim arkadaşlar. Örneğin A A üç üç B B yapalım. Bakalım nasıl bir renk oldu. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın bir e, bağlantı rengi oluşturdum. Demek ki link ifadesi ne işe yarıyor? Etkin bağların arkadaşlar e, ne yapıyor? Renklerini be-, belirtmek için sayfa içeriğinde e, ne kullanıyoruz? Link etiketini kullanıyoruz. Şuraya bir tane arkadaşlar bir iki etiketi ekleyelim. Bir iki tane, yani bu sadece arkadaşlar tek bir e, şey değil, birden fazla e, bağlantı için sevgili arkadaşlar aynı rengi verir. Yani rengi arkadaşlar tek bir yerden kullanmak için kullanılıyor. Örneğin arkadaşlar buraya da Google yazalım. Şuraya da Google sayfasına gitmek için. Bakın hem Google sayfasına gitmek için hem Facebook sayfasına gitmek için arkadaşlar bağlantı linklerim aynı renk olacaktır. Gördüğünüz gibi aynı renk oldu. Bir diğer arkadaşlar etiketim, sunumumuza geri dönelim. Birincisi link etiketiydi. İkincisi alink etiketi arkadaşlar. Alink aktif, aktif yani Türkçesi aktif link demektir. Yani siz linkin üzerine gelip farenin tuşunu basılı tutup basılı kaldığı müddetçe etkin linkin arkadaşlar aldığı değerdir. Burada da arkadaşlar etkin bağların renklerini kullanmak için kullanılan bir etiketimizdir. Hemen örneğimizi yapalım arkadaşlar. Şurada projeme geri döneyim. Şuradan arkadaşlar ben belirleyici renk kullanayım. Örneğin ilk renk linklerimiz kırmızı renk olsun. Üzerine geldiğinde arkadaşlar alink diyorum. Eşittir. Üzerine gelip tıkladığımızda tıklama boyunca Linkimin e, alacağı renk değerini arkadaşlar alink ile belirliyorum. Örneğin green olsun. Ne oldu? İlk link kırmızı. Üzerine gelip tıkladığımda ne olsun arkadaşlar? Yeşil olsun. Kontrol S yapıp projemi çalıştırdığımda buradan etkin linklerim kırmızı. Üzerine gelip tıkladım. Farenin sol tuşu hala tıklama basılı. Bakın ne oldu? Yeşil renk oldu. Tıkladım. Yeşil renge döndü. Bunu aynı zamanda butonlar içinde hani kullanıyoruz ya, üzerine geldiğinde farklı renk alıyor arkadaşlar. Ee, ne oldu? Bunu da arkadaşlar bu şekilde kullandık. Üçüncü bir özelliğimiz arkadaşlar vlink'tir. Alink, e, link ve alink'ten sonra vlink'te arkadaşlar anlamı visited link, yani ziyaret edilmiş link anlamında kullanılır. Tıklanmış bağların renklerini belirtmek için kullanılır. Örneğin arkadaşlar siz bir web sayfası yaptınız. İşte örneğin Açık Öğretim Fakültesi e, çıkmış sorular. İşte iki bin on sekiz, iki bin on yedi, iki bin on altı her birine ne yaptınız? Birkaç tane link verdiniz. Yani vize so-, fina-, soruları, final çıkmış soruları şeklinde. Dolayısıyla siz bir etkin linki tıklayıp sayfayı ziyaret ettiniz. Tekrar eski sayfaya geri döndüğünüzde sizin hangi linki tıkladığınızı arkadaşlar belirtmek için visited link yani vlink özelliğini kullanırız. Ee, bunun için de arkadaşlar şöyle projemde gelip vlink diyorum arkadaşlar. Vlink eşittir. Ne olsun arkadaşlar? Örneğin ilk linklerim kırmızı. Daha sonra ben e, tıkladığımda yeşil. Ziyaret ettiğim linkler de arkadaşlar ne olsun? Mesela turuncu olsun. Orange diyorum arkadaşlar. Ee, İngilizce renk e, ismini yazdım. Kontrol S deyip tamam dediğimde arkadaşlar projemi çalıştırdığımda bakın ilk linkler kırmızı, tıkladığımda tıkladığımda arkadaşlar e, yeşil oldu. Sayfayı tıklayıp internet bağlantım olur olsaydı arkadaşlar işte ilk sayfa Facebook'a Facebook'a gidip geri döndüğümde sevgili arkadaşlar ne olacaktı? E, bu tıkladığım link e, işte orange yani turuncu renge dönüşecekti. Şu anda bende internet bağlantısı olmadığı için arkadaşlar uygulamasını göremiyoruz. E, siz internet bağlantısı varsa bağlantı sayfasına gidip geri geldiğinizde ilgili rengi, visited rengini alacaktır arkadaşlar. Şu şekilde.
Diğer e, body'nin aldığı arkadaşlar e, özellikler, e, bir diğeri sevgili arkadaşlar background özelliğidir. Background arkadaşlar e, web sayfanızda e, sayfanın arka plan renk, e, resmi arkadaşlar eklemek için kullandığımız bir özelliktir. İşte burada background e, deyip resmin yolunu yazdığınızda e, kullandığınız web sayfanın arka plan rengini belirleyebilirsiniz. Buradan arkadaşlar hemen bir tane örnek yapalım. E, Visual Studio programımızı açalım. Bakın resimlerin altında A A A nokta J P E G diye bir resmimiz mevcuttur sevgili arkadaşlar. Bu resmimizi arkadaşlar ben şu anda sayfanın arka planı olarak ayarlayacağım. O zaman buraya geliyorum. Ee, şurayı kapatayım. Background diyorum arkadaşlar. Eşittir. Burada slash arkadaşlar. Şurada benim dosyam nerede? Resimler klasörünün altında resimler slash arkadaşlar A A A JPEG diyorum sevgili arkadaşlar. Kontrol C, Kontrol V yaptım. Kontrol S diyorum. Şu anda sayfayı çalıştırdığımda bakın web sayfamın arka plan resmi ne oldu arkadaşlar? Bu oldu. Dolayısıyla arka plan resmi belirlemek için e, body etiketinin background özelliğini kullanıyoruz. Her zaman kullanacağınız resim görseliniz arkadaşlar projenizin içerisinde olması gerekiyor. Yani lokal bilgisayarınızda çalışıyorsanız şayet masa üstünde bir resmi bağlantı olarak gösterdiğinizde yarın sunucuda bu bağlantı yolu geçersiz olacaktır. O yüzden projenizde varsayılan bağlantıyı arkadaşlar e, ne yapıyoruz? E, projemizde e, yer alan bağlantıları arkadaşlar kullanıyoruz. Background özelliği bu şekilde. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar bgcolor özelliği. Eğer siz background e, resim kullanıyorsanız bgcolor yani arka plan e, rengini kullanmanızın hiçbir anlamı yoktur. E, ne yapacaksınız arkadaşlar? Ben biraz sonra background özelliğini e, kapatıp yani silip bgcolor sayfanın arka plan rengini belirlemek istiyorsanız, yani içeriğiniz olduğu web projenizin arka plan rengini belirlemek veya zemin rengini belirlemek için kullandığımız bir özelliktir. Buradan arkadaşlar hem resim hem arka plan rengi bir arada kullanılamayacağı için buradan e, background özelliğini silip bgcolor diyorum arkadaşlar. Bgcolor eşittir. Örneğin sayfamın arka plan rengi ne olsun? Diyelim ki red arkadaşlar. Olmaz, e, şey red yaptık. Blue olsun arkadaşlar. Şöyle E, bgcolor eşittir blue dediğimde e, projemi çalıştırdığımda sevgili arkadaşlar e, ne olacaktır? Bakın projemin arka plan rengi ne oldu? Mavi oldu. Veya herhangi bir tane arkadaşlar <coughs> bir renk e, deseni, mesela örneğin ben buradan arkadaşlar şu maviyi yapmak istiyorum. Şu şekilde gri mavi şeklinde almak istiyorum. Buradan bunu yapmak için şu şekilde renk kodunu alabilirsiniz. Örneğin ben buradan bir tane web form düzeyinde açayım. Şuradan e, örneğin e, şunu örnek olarak buraya bir tane arkadaşlar buton ekleyeyim. E, maksat arkadaşlar renk kodunu almak. Şuradan özellikler penceresine gelip bgcolor kısmından şu kalemi tıklayıp istediğiniz yere gittiğinizde o kısmın renginin hexadesimal kodunu alabilirsiniz. Bakın tamam dedim. Hexadesimal kodu buraya geldi. Kare C C D beş F sıfır geldi. Burayı kontrol C yapıp arkadaşlar e, ne yapıyorum? Geliyorum buraya arkadaşlar. Hexadesimal kodumu yazıyorum. Yazdım. Projemi çalıştırıyorum tekrardan. Bakın arka plan rengim ne oldu arkadaşlar? Biraz önce kalemle aldım. Renk kodunu almış oldum. Bir diğer e, özellik arkadaşlar text özelliği. Siz body etiketine text deyip bir renk belirlerseniz bu e, sayfanızın içeriğinde yer alacak metinlerin rengini belirlemiş olursunuz arkadaşlar. Yani text özelliği e, web projemde sayfa içeriğinde yer alan metinlerin rengini belirlemek için kullandığımız bir özelliktir sevgili arkadaşlar. Nasıl? Şöyle gelip body etiketine bu sefer text etiketini açıp eşittir diyelim arkadaşlar. Şurada hazır şey geliyorsa şöyle manuel olarak silip text deyip örneğin metinlerimin arkadaşlar rengi ne olsun? Beyaz olsun. Arka planı birazcık e, mavi, gri mavi yaptım. O zaman beyaz olsun. Kontrol S diyorum. Geliyorum buraya arkadaşlar. Örneğin bu bir deneme metnidir dedim. Deneme, bu bir deneme metnidir. E, metin rengi ne olacak arkadaşlar? Beyaz olacaktır. Sayfamı çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar bu bir deneme metnidir. Tekrar bir paragraf daha açayım arkadaşlar. Birik birik yapıp e, bu metin bu me-, metin ne olacak? Beyaz metin rengiyle rengi ile yazılmıştır dedim arkadaşlar. Kontrol S deyip çalıştırdığımda bakın ekleyeceğim bütün metinlerin rengi ne olacak? Burada beyaz olacaktır arkadaşlar.